Gelinliğini nasıl düşünüyorsun?
Birkaç model var aklımda aslında. Böyle uçuşan bir şeyler olsun istiyorum.
Tüller, danteller.
Aynen. Paris'e gideceğim bir ara. Annemin harika bir kumaşçısı var. Ve her sene çok özel parçalar üretiyorlar. Bir an önce gidip bakmak lazım.
Ocak'ta, Şubat'ta evlenecekseniz çok fazla vakit kalmadı aslında.
Ay evet aslında.
<laughs> Üzülme. Her şey istediğin gibi olur.
Çok teşekkür ederim.
Bu kadar tatlı olduğun için asıl ben çok teşekkür ederim.
Ben çok şanslıyım. Yani kendimi çok şanslı hissediyorum. Hayatta istediğim her şey oldu. Olmayanları da ben kendim elde ettim. Selim'i de çok seviyorum.
Bunu duyduğuma çok sevindim.
Gazetedeki habere çok üzüldüm, çok sarsıldım. Siz de en az benim kadar üzüldünüz biliyorum. Ama artık benim kafam çok rahat.
Artık?
Selim'e %100 güveniyorum ve onunla ilgili kafamda hiçbir soru kalmadı.
Harika.
Ondan şüphelendiğim günlerde sizi de kırdım. Özür dilerim. Ama çok mutlu olacağımıza emin olabilirsiniz.
Benim de bütün istediğim sizin mutlu olmanız.
Hayatımın en önemli iki kadınını böyle mutlu görmek ne güzel.
Hoş geldin.
Hoş bulduk aşkım. Anneciğim nasılsın?
İyiyim.
Ne konuşuyordunuz böyle?
Düğününüzü.
Hadi canım. Babam akşam bir yemek yiyelim diyor kulüpte.
Olur.
Öbür gün Romanya'ya gidecek. Gitmeden bir arada olalım.
Tamam.
Anneciğim benden duymuş olma ama senin de gitmen için ısrar edecek galiba.
Kusura bakmasın. O sıralarda ben kızımla Paris'te gelinlik için dantel bakıyor olacağım. Önümüzdeki hafta gidelim mi?
Şahane olur. Aa, sınavım var mı ama önce öğrenmem lazım. Olmazsa hafta sonuna doğru gideriz.
Ben de gelirim.
Nereye geliyorsun sen? Madem ki baban da Romanya'ya gidiyor, sizin şirkette kalmanız gerekir.
Siz Erdoğan'la şirketi kurtaracaksınız, biz de annemle alışveriş yapacağız.
Batırmasınlar da.
Aa, ayıp ama.
<laughs> Bakar mısınız?
Ne yapacağız böyle? Daha ne kadar sürecek bu hastalık psikolojisi? Sen kızı hatırlayacaksın. Paldır küldür bana geleceksin. Sonra böyle içip susacaksın. Bu mudur yani? Bugün ne oldu? Rüyanda mı gördün kızı? Yavaş iç biraz, yavaş.
Erdoğan ver şunu.
Alkol komasından yeni çıktım. Fermuar takacaklar midene. Zıkkımın kökünü iç. Efendim Belgin?
Müsait misin?
Pek değilim. Ne oldu?
Seninle konuşmak istiyorum Erdoğan.
Hayırdır?
Lütfen.
Eğer işle ilgiliyse...
Değil. Seninle konuşmak istiyorum. Buluşabilir miyiz? Bir yerde oturalım. Çok fazla vaktini almam.
İyi peki tamam. Buluşalım. Geliyorum. Nerede buluşacağız? Tamam görüşürüz. Allah'ım içer içer denize düşer şimdi bu hayvan.
Beni buraya kadar çağırdınız, ot mu yedireceksiniz?
E akşam da yemek var madem.
Oho, akşama kadar. Anne bu kız evlenince oğlunu aç bırakacak söyleyeyim.
E göbekli adam istemiyoruz.
Alo.
İş yerinde misin?
Yok, kızlarla yemek yiyorum.
Ya acil buraya gelmen lazım. Vural yalnız.
Mümkün değil, annemle Meltem'le yemek yiyoruz dedim.
O da gelsin.
Ulan bir kere de bir işe yara be. Yapıştın kaldın nişanlına.
Tamam mı?
Anneciğim kahve içer miyiz?
İçerim.
Bakar mısınız?
Acil bir yere gitmem lazım. Vural teknede yalnız. İçti içti oturuyor burada, kafası bir dünya. Bırakırsam düşecek diye korkuyorum.
Bir Türk kahvesi bir de filtre kahve.
Sade lütfen.
Tamam da şu an olmaz. Akşam da babamlarla yemek yiyeceğiz.
Hay zıkkımın kökünü yiyin. İyi tamam Vural bak burada yalnız. Kaptan da yok, onu da gönderdim. Gelirsen iyi olur.
Hadi bay bay.
Şirkete mi çağırıyor?
Ha, bir iş vardı da bir ara gitmem lazım.
Vural. Vural. Benim bir yere gitmem lazım. Bir yere ayrılma tamam mı?
Tamam, burada kalacağım zaten.
Başımın üstünde yerim var. Şunu da al giy üstüne. Donmasın. Bak orada kettle var. Çay yap, kahve yap kendine. İçme artık tamam mı?
Tamam hadi git sen.
Geldiğimde kafan yerinde olsun ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.